Barla Yaylası çam, katran, ardıç, karakavağın bir meyvesidir. Makam münâsebetiyle buraya alınmış on birinci mektubun bir parçasıdır. Bir vakit esâretimde dağ başında azametli çam ve katran ve ardıç ağaçlarının heybetnümâ suretlerini, hayretfezâ vaziyetlerini temaşa ederken pek latif bir rüzgar esti. O vaziyeti pek muhteşem ve şirin, velvelealûd bir zelzele-i raksnuma bir tesbihat-ı cezbe eda suretine çevirdiğinden eğlence temaşası nazarı ibrete ve semi hikmete döndü. Birden Ahmed-i Cezeri'nin Kürtçe şu fıkrası: Barla Yaylası Tepelice'de çam katran, ardıç karakavak meyvesi hakkındaki yazılan Farisi beyitlerin manası. Hatırıma geldi, kalbim dahi ibret manalarını ifade için şöyle ağladı. Yani senin temaşagâhi hüsnüne herkes her yerden koşup gelmiş, senin cemalinle nazdarlık ediyorlar. Her zihayat senin temaşagâhi sanatın olan zemin yüzüne her yerden çıkıp bakıyorlar. Aşağıdan yukarıdan dellallar gibi çıkıp bağırıyorlar. Senin cemali nakşından keyiflenip o dellal misal ağaçlar oynuyorlar. Senin kemal sanatından neşelenip güzel güzel seda veriyorlar. Güya sedalarının tatlılığı onları da neşelendirip nazeninane bir naz ettiriyor. İşte ondandır ki şu ağaçlar raksa gelmiş, cezbe istiyorlar. Şu rahmet-i ilahiyenin asarıyladır ki her zihayat kendince mahsus tesbih ve namazın dersini alıyorlar. Ders aldıktan sonra her bir ağaç yüksek bir taş üstünde arşa başını kaldırıp durmuşlar. Her birisi yüzler ellerini Şehbaz-ı Kalender, haşiye, Şehbaz-ı Kalender meşhur bir kahramandır ki Şah Geylan'ın irşadıyla dergâh-ı ilahiye iltica edip mertebe-i velayete çıkmıştır gibi dergâh-ı ilahiye uzatıp muhteşem bir ibadet vaziyetini almışlar. Haşiye iki, Şehnaz-ı Çerkezi kırk örme saç ile meşhur bir dünya güzelidir. Oynattırıyorlar zülüfvari küçük dallarını ve onunla temaşa edenlere de latif şevklerini ve ulvi zevklerini ihtar ediyorlar. Aşkın hay huy perdelerinden en hassas tellere, damarlara dokunuyor gibi seda veriyorlar. Nüsha, şu nüsha mezaristandaki ardıç ağacına bakar. Fikre şu vaziyetten şöyle bir mana geliyor. Mecazi muhabbetlerin zeval elemiyle gelen ağlayış hem derinden derine hazin bir enini ihtar ediyorlar. Mahmutların, yani Sultan Mahmud gibi mahbubundan ayrılmış bütün aşıkların başlarında hüzün alûd mahbublarının namesinin tarzını işittiriyorlar.
Dünyevi sadaların ve sözlerin dinlemesinden kesilmiş olan ölmüşlere ezeli nameleri, hüzünengiz sadaları işittiriyor gibi bir vazifesi var görünüyorlar. Ruh ise şu vaziyetten şöyle anladı ki, eşya tesbihat ile Sani Zülcelal'in tecelliyat esmasına mukabele edip bir naz, niyaz zemzemesidir geliyor. Kalp ise şu her biri birer ayeti mücesseme hükmünde olan şu ağaçlardan sırrı tevhidi bu icazın uluv nazmından okuyor. Yani hilkatlerinde o derece harika bir intizam, bir sanat, bir hikmet vardır ki bütün esbab-ı kainat birer fail-i muhtar farz edilse ve toplansalar taklit edemezler. Nefis ise şu vaziyeti gördükçe bütün ruh-u zeminin velvele alut bir zelzele-i firakta yuvarlanıyor gibi gördü. Bir zevki baki aradı, dünya perestliğin terkinde bulacaksın manasını aldı. Akıl ise şu zemzeme-i hayvan ve eşcardan ve demdeme-i nebat ve havadan gayet manidar bir intizam-ı hılkat, bir nakş-ı hikmet, bir hazine-i esrar buluyor. Her şey çok cihetlerle Sani Zülcelal'i tesbih ettiğini anlıyor. Hevai nefs ise şu hemheme-i hava ve hevheve-i yapraktan öyle bir lezzet alıyor ki bütün ezvak-ı mecaziyi ona unutturup o hevai nefsin hayatı olan zevk-i mecaziyi terk etmekle bu zevk-i hakikatte ölmek istiyor. Hayal ise görüyor güya şu ağaçların müvekkel melaikeleri içlerine girip her bir dalında çok neyler takılan ağaçları ceset olarak giymişler. Güya Sultan-ı Sermedi binler ney sadasıyla muhteşem bir resmi kuşatta onlara onları giydirmiş ki o ağaçlar cami, şuursuz cisim gibi değil, belki gayet şuurkerane manidar vaziyetleri gösteriyorlar. İşte o neyler semavi ulvi bir musikten geliyor gibi safi ve müessirdirler. Fikir o neylerden başta Mevlana Celaleddin Rumi olarak bütün aşıkların işittikleri elemkerane teşekkiyatı firakı işitmiyor. Belki Zat-ı Hayy Kayyum'a karşı takdim edilen teşekkürat-ı Rahmaniye'yi ve tahmidat-ı Rabbaniye'yi işitiyor. Madem ağaçlar birer ceset oldu, bütün yapraklar dahi diller oldu, demek her biri binler dilleriyle Havanın dokunmasıyla hu hu zikrini tekrar ediyorlar. Hayatlarının tahiyyatıyla saninin hayy kayyum olduğunu ilan ediyorlar. Çünkü bütün eşya la ilahe illahu deyip kainatın azim halkayı zikrinde beraber zikrederek çalışıyorlar. Vakit be vakit lisan-ı istidat ile Cenab-ı Hak'tan hukuku hayatını ya Hak deyip hazine-i rahmetten istiyorlar. Baştan başa da hayata mazhariyetleri lisanıyla Ya Hay ismini zikrediyorlar. Feya hayyu kayyum bihakk ismi hayy kayyum hayati dih bayin kalbi perişan ra istikamet dih bayin aklı müşevveş ra amin. Ya Hayyu ya Kayyum, Hay ve Kayyum isimleri hakkına perişan kalbime hayat ver, müşevveş aklıma da istikamet ver. Amin.